Şu anda Gürgentepe'deyiz. Hayatınızda en utandığınız şey nedir?
Vallahi iğrençlik ya.
Kaç defa aşık oldunuz?
Bir defa.
Çocukken yapmak istediğiniz meslek neydi?
Ne bileyim
Çocukken yapmak istediğiniz meslek neydi?
Neydi?
Çocukken yapmak istediğiniz meslek neydi?
Bilemem ki, ben 75 yaşım varmışım.
Başınıza gelen en enteresan şey nedir?
Eşim vefat etmesi.
Süper gücünüz olsaydı ne yapardınız?
Harbiden kamera mı çekiyorsunuz abi?
Çocukken hayal ettiğiniz meslek neydi?
Marketçilikti, marketçi aldım.
Kaç defa aşık oldunuz?
Hiç aşık olmadım abi.